Ahlak, liyakat, gayret, cesaret ve samimiyet, huzur, güven, adalet. İşte bu gelecek bizimdir, bitmesin hiç ümitler. Gün bizimdir, güzel günler bizi bekler. Gün bizim gelecek.
Kırşehir 1. Olağan İl Kongre Divan Başkanlığı ve Divan Üyeliği görevini yürütmek üzere aşağıda yazılı adayları arz ve teklif ederiz. Divan Başkanı Hasan Hüseyin Bozok, Divan Başkan Yardımcısı Alper Kürşat Giray, Katip Üyeler Gülfem Betül Ekinci, Ali Kiriş, Gökhan Biçici. Elimizde tek bir liste var, başka bir liste yok. Dolayısıyla bu listeyi oylarınıza sunmak isterim. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kıymetli Divan Başkanı ve değerli heyetin alkışlarınızla yerlerine davet ediyorum.
20 Temmuz 2020 tarihinde göreve getirildim. Bu yönetimi yapıp TSK ve esnaf ziyaretlerini yaparak partimizin programı anlatarak kısa zamanda küçük bir damlacık haline geldik. Şimdi bir dere olduk. Bugün itibariyle çoğalıp bu kutlu bayrağı en zirvede taşıyarak Sayın Genel Başkanım kıymetli Haziran Kurulu'nda Bozkır'ın yiğitlerine söz veriyorum. Gelecek Kırşehir'in, gelecek Türkiye'nin, gelecek dünyada masum insanların olacak.
Hocaların hocası, medeniyetimizin ahlak ve iktisadının tohumunu atan Ahi Evran'ın, edebiyatımızın ve dilimizin tohumunu atan Aşık Paşa'nın, ilim kültürümüzün ve ahlakımızın tohumunu atan Caca Bey'in yiğit evlatları, halk kültürümüzün büyük üstadı Neşet Ertaş'ın kardeşleri, saygıdeğer divan, değerli belediye başkanımız, değerli siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, çok değerli gelecek gönüllüleri, değerli basın ve bizi ekranları başından izleyen değerli kardeşlerim, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi aziz Kırşehir'imizin, aziz ülkemiz üzerine olsun.
Çok anlamlı günlerde Kırşehir'deyiz. Onun için il başkanımıza ve ilgili arkadaşlarımıza Kırşehir'de siyaset felsefemizi anlatmak istiyorum. Nasıl bir Türkiye siyaseti düşündüğümüzü paylaşmak istiyorum. Ona göre organize olalım demiştim. Bizi çok güzel bir şekilde karşılayan, muhabbetle bağrına basan bütün Kırşehirli hemşehrilerimize ve bu güzel kongreyi organize eden değerli il başkanımız Uğur Bey'e ve kurucu il başkanımız Gökhan Bey'e ve bütün gelecek gönüllerine teşekkür ediyorum. Ben her şehre siyasetimize anlam katan bir mekan olarak bakarım. Dışişleri Bakanı olarak Kırşehir'e geldiğimde Ahi Evran dolayısıyla, anmaları dolayısıyla demiştim ki Kırşehir bizim tohum şehrimiz. Herkes Konya'yı Selçuklu'nun merkezi olarak bilir. Herkes İstanbul'u Cihan Devleti'nin başşehri, Bursa'yı Osmanlı'nın ilk şehri olarak, başşehri olarak bilir. Sivas'ı, Kayseri'yi Selçuklu Devleti'nin büyük kurumlarının yeşerdiği yerler olarak bilir. Ama Anadolu'nun omurgasını teşkil eden İç Anadolu'muzun tohumlarının atıldığı yer, medeniyetimizin tohumlarının atıldığı yer Kırşehir'dir. Kırşehir, Selçuklu çınarı Konya'da görünür ama o çınarın tohumları Kırşehir'de atılmıştır arkadaşlar. Caca Bey, o dönemin en büyük astronomu, en büyük bilim insanı Kırşehir'de. Aşık Paşa, o olmasaydı belki edebiyatımızın, dilimizin Anadolu'da varlığı olmayacaktı Kırşehir'de. Ve Ahi Evran, ruhumuzun, ahlakımızın, iktisadımızın ve hatta siyasi varoluşumuzun bütün özlü sözlerine ve teşkilatına mührünü vurmuş büyük manevi önder. İşte Kırşehir böyle bir mekan. Ve Kırşehir'e gelen, Kırşehir'in önünde önce huşu ile, tevazu ile eğilmeli ve Kırşehir'e ve Kırşehirlilere saygı duymalı. Ben Caca Bey'in torunlarına, ben Aşık Paşa'nın torunlarına, ben Ahi Evran'ın torunlarına sadece saygı duyar, muhabbet duyarım.